Yaşam, beklenmeyen olaylar ve zorluklarla doludur. Stoacılık, bu zorluklarla başa çıkarken duygusal direncimizi artırmamızı sağlar. Hayatın fırtınaları bizi alt edemez. Çünkü biz, karşılaştığımız her zorluğu, karakterimizi geliştiren ve bizi daha güçlü kılan bir fırsat olarak görebiliriz. Stoacılık, dış koşulların bizi mutlu veya mutsuz etme gücüne sahip olmadığını öğretir. Gerçek mutluluk ve tatmin, dışarıdan gelen şeylerde değil, kendi içsel durumumuzda yatar. Bu felsefe, bizi dış dünyanın etkilerinden özgürleştirerek gerçek kişisel özgürlüğe ve bağımsızlığa ulaşmamızı sağlar. Marcus Aurelius, insanlığın ortak iyiliği için yaşamanın önemini vurgular. Stoacılık sadece bireysel huzur ve mutluluğu değil, aynı zamanda toplumumuz ve çevremizdeki insanlarla olan ilişkilerimizi de geliştirmemizi teşvik eder.